Eray'ımız bu. Bu arada kendisi İsmail Dalgakıran. Beni spora
Bu anlık mı çekildi?
bu anlı burada direkt. Kendisi spor hocası fotoğrafıymış bu. Kendisi PT'ymiş bu arada. Bu adamla çalışıyorum şu an. Haberiniz olsun. Onun haricinde böyle boş yapıyoruz burada. 70 bin üye olmuşuz ha. Şimdi giriyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi bu hafta benim güzel fotoğrafımı seçmişler. Helal olsun. Normalde burada hep kadın cinsiyeti hanımefendiler oluyordu.
Doğru yolu bulmuşsun.
Doğru yolu bulmuşlar harbiden.
Yok sen bulmuşsun.
Ben buldum. Ben zaten buldum abi.
Doğru yola bak bir anda.
Ya bunlar kanka bu hafta ne oldu amına koyayım ya. Aman. Aman ya aman. Aman. Evet. Bu hafta böyle gidiyoruz. Baba bu adam gelip buraya niye bu fotoğraf attı? O zaman bu ekiple şey yapıyoruz. Hesap kimle videosu?
Ben gelmem.
Hayır hayır biz ödemeyiz ama hiç.
<laughs> Ben videonun arka planında bile olmam.
Ne? Belli.
Zaten şu an
Kurgu yapalım abi.
Bence hesap direkt bunda olsun ya.
Bence de hesap
başka birisinde olmasın, direkt bunda olsun.
Doğru.
Hesap bunda.
Ya bu ne kanka? Bu ne mesela? Bura ne amına koyayım? Ben anlık diyorum, o atılan fotoğraflara bak ya. Orijinal hesabı ya. O attı harbiden. Evet.
Bak işte.
Ya bunlar nasıl ikisi denk geldi bir de?
Fena fena.
Bu adam mesela bunu atalım gruptan mesela beyler. Bu kim?
En büyük Eray izleyicisi.
Şuraya bak.
Ya birisi bok yatmış, onu banlasana ya.
Banladık abi, banladık. Al.
Amını s**.
Bundan mı bahsediyorsun Çağatay?
Ha.
Ay amını.
Oppo Niyazi.
Benim anlık.
Aman ya yine ablalar yine like alalım. Aman ya chat durur mu amına koyayım hiç ya? Asiktir.
Bak Barış YTB'yi beğenmemişler. 100 kişi beğenmiş.
Bu adam mesela 200-300 like hak ediyor bu grupta.
Hiç olur mu hiç?
Bu gerçekmiş bu arada. Bilgiler aldım. Böyle bir adam varmış harbiden. Bu benim PT, yeni PT bu. İsmail Dalgakıran.
Bu da benim PT.
Asiktir. Asiktir. Oğlum böyle bir video mu yapsak ya? Arkadaş kaza yapmış. Geçmiş olsun diyelim arkadaşlar. Kadıköy Boğası burada. Hüsamettin İnanç buradaymış arkadaşlar. Yani çok alakası şey. Bu ne ya? <laughs> Ya beyler şurayı harbi anlık olarak kullanalım. Bak bazılarınız trollü.
Oğlum bu nasıl bir kare amına koyayım?
Biri telefonla sizi çekiyor, o da telefonla sizi çekeni çekiyor.
Kanka, Hayır,
Harun abi ne yapıyor orada?
Altta Harun Ebo,
Bu ne oğlum?
Inception.
Ya bak şu fotoğrafı istesen ya, alamazsın mesela ya harbiden. Ya baba. Neyse devam. He, Ferit abi ondan Emir'e salladı. Benim kedi. Bu ne ya? Evet. Bak anlıklar geliyor bak arada. Onlar güzel. Sercan.
Fotoğraf annemde yok. Nereden buldun?
Kanka bu ne amına koyayım mesela?
Oğlum benim lise mezuniyetim Lise mezuniyetim de ben bunu...
Mezuniyet falan mı?
Oğlum Oğlum senin saçı şöyle yapalım o zaman.
Bana da atsana bunu.
Bak burada yine bir adama benziyorsun şimdi.
Adama benziyorum. Üzerimde takım var. Bir zahmet adama benzeyeyim.
Tamam işte yani böyle olman lazım artık senin. Ya bu ne ya? Bu ne kanka? Niye bu kadar keyiflenmiş bu? Buna nasıl bu kadar keyiflenmiş olabilirsin ya?
Niyazi'm koltuk altı görünce dayanamıyor.
Oğlum.
Bu ne oğlum?
Bu Aha.
Geldin yine.
Ya.
Başar.
Çok korkuyorum artık aşağı doğru gittikçe ya. Kanka bu senin odan falan değil. Haberin olsun.
O zaman herkes odasına atıyor.
Bu senin odan falan değil kanka. Oğlum bunlar nasıl denk geliyor böyle amına koyayım? Oğlum! Aha. Bu ne giymiş?
Altındaki LV. Üstündeki Off-White.
Halı giymiş.
Evet. LV bag. Tabii amına koyayım.
Ya yine nereye gittin ya? Yine nereye gittin ya sen? Yine nereye gittin ya?
Altına Valentino sanırım. Sen ne yapıyorsun ya?
Çok korktum. Aklım gitti. Yemin ederim aklım gitti yine.
<laughs>
Evet. Oğlum.
Evet.
Baksana. Lan ben bu fotoğrafı Twitter'da gördüm.
Bu fotoğraf bende var.
Aşağıdakini ben de gördüm.
Profilimde var.
Evet. Anne!
Buraya impostor kaymış bak.
Oğlum ne oluyor bizim gruba ya beyler?
Lan.
Allah Allah, bak kapatacağım grubu, gideceğim en son ha.
Tövbe tövbe.
Ben şunu dur sileceğim ya. Kapat. Bakma lan. Ercan.
Oğlum ben yayından izliyorum, yayından.
Ha, devam. Bu benim kabız olduğum zaman. Zor zamanlar. Bak korkuyorum artık.
Ya baba ne manyağı ya, normal hava. Var yanıyor. Tamam.
Neyi tartışmış olabilirsin? Niye böyle bir muhabbet oldu ya?
Kanka sıcak ya, bu sıcakta niye odanda duruyorsun diyor.
Doğru diyor adam.
O ne yazıyor orada? Ne ailesi diyor? Onu okuyamadım ben ya.
Orada Kanka.
Ben de öyle anladım da.
Aha.
Emir'in manita.
Çok korkuyorum yine ya. Al işte. Niye donuyor lan bu? Aha.
Aha.
Geldi. Şuraya bak. Ulan mamiş. Ulan mamiş. Ulan mamiş. O siktir. O siktir.
Herkes spor yapıyor ha, farkında mısın?
Adam vücuda bak. Benimki daha iyi ama.
Benim birkaç kilo fazlam var.
Ha gördük seni bugün.
Bu ne ya? Bu Baran mı?
Evet.
Ya
Bu ne oğlum?
Ya bu ne ya?
<laughs>
kanka onun ismini nasıl onu da engelleyeyim ya.
O Jinekomasti falan değil o 95D benim bildiğim.
Kanka bu
<laughs>
benim değil mi?
Sensin.
Benim evet.
Topa gerek yok. Seni zaten almadılar mı?
Yine tat kaçırdı ya. Uykuş. Tamam.
Bence az like'lar sıkıntı gibi geliyor bana nedense.
Bence de ya. Birazdan ben bunu bitireyim ya.
Baksana geldi gene bak, Allah kahretmesin.
Baksana geldi yine bak ya.
<laughs>
Tamam. Bu hafta oğlum.
Yok yok. Yok bir şey değil, bir şey bak.
Güzel.
Oha.
Onun
Oğlum bu herkes spor mu yapıyor amına koyayım, bu ne ya?
Biz ne zaman sen basmaya mı gitmişsin bugün?
Ben başladım aga.
Ya anlattın mı sen bugün ne yaptığını?
Anlattım.
İki dumbbell kaldırdım, benim başım ağrımaya başladı dedim. Anlattın mı?
Aynen öyle baba, yeterli.
Apo kimin görüntülü aramış yukarıda?
Ya abicim bu ne bunlar ya?
Bura kapatma vakti gibi.
Sleep.
Ananın.
Ama sen kaşındın kanka.
Conor
Sen kaşındın ya.
Ben dedim ama.
McGregor'ı beklerken Conor
İdrak edemedim Aydın.
Dedim ama.
McGregor'ı beklerken Şahika götü gördüm.
Ya ben artık ya ben vallahi artık nefret ediyorum ya. Oğlum bu yani oğlum video izleyeceğim ben.
Adamın <laughs> göt kılı Eray'ın kol kılına benzemiyor muydu?
Harbiden ya. Bir de o da tadımı kaçırdı ya.